Bak ne söyleyeceğim. Her ilişkinin kendi içerisinde bir dinamiği var. Ve bize gelen danışanlarla görüştüğümüzde bu dinamiğe göre ayrı ayrı konuşmalar yaparız. Fakat 1 ile 5 yıl arasında ilişkin devam ediyor ve her seferinde sonlanıyorsa bu durumda yapman gereken ilk bir yıl ilişkine zaman tanıyıp rayına oturtturmak. Ama bir yıldan sonra kesinlikle duygu ve düşüncelerini karşı tarafa net söylemelisin. Ben bu ilişkiyi adlandırmak istiyorum, evlilik düşüncesindeyim dediğin zaman karşı taraf sana evliliği düşünmediğini söylüyorsa ya da bu ilişkinin bu şekilde gayet güzel bir şekilde gittiğini, niçin sürekli evliliği gündeme getirdiğini söylüyor ise bu durumda düşün. İlişkinde ya bu şekilde devam edip sonunda gene ayrılacaksın ya da ilişkini sonlandırıp 3-5 ay acı çekip kendi düşüncene göre yeni kapılar aralayacaksın.